Evet, oduncu ablanın peşinde.
Abla. Ne yapıyoruz?
Köyümüzdeyiz. Köyümüzdeyiz. Evet Gülşen Hanım, hoş geldiniz öncelikle kanalıma. <laughs>
Kanal Zehra'nın arkadaşlar, öyle garip yorumlar yazmayın.
Evet ya. Sonra kanalı, kanal üstü, <laughs> kanal bizim ev kiralık. Şimdi Gülşen Hanım bize,
Çizgi filmlerdeki gibi.
dur yakınlaştırayım. Piramit, üçgen kuruyorsunuz.
Küçük odunlarla başlayıp giderek büyüyeceğiz arkadaşlar.
Ay çok eğlenceli. Yine çok mutluyum. Ben zaten genel olarak <laughs> genel olarak ülke kapatılıyor değil mi? <laughs> Hiç.
Ay çok güzel oldu.
Ay ne güzel sarı olduk. Bilmem ay ne güzel öyle hiç. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Ziya Bey miydi? Neydi onun adı?
Umarım um, Ali Rıza Bey, umarım bu pozitif halimize sinir olmuyorsunuzdur.
Neydi onun adı? Ali Rıza Bey.
Oluyorsunuz da yapacak bir şey yok.
Ama bir şey söyleyeceğim Gülşen. Şurada nasıl negatif olunur?
Nasıl negatif olayım değil mi?
Ya şurada nasıl negatif olunur yani?
Bak buna gelecek yorum da Chianti vardı da biz mi gitmedik?
He. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben hep söylüyorum. Benim köyüm Ketenciler Köyü. Yani Kartepe'de, İzmit'in orada. Orada da ben böyle mutluyum. Çünkü ağaç, doğa, e, o bu, her şey insanı mutlu ediyor. Hadi canım ya. Şurada video çekiyoruz, bizi rezil etme.
Hocam her halükarda yanacak. Arkadaşlar ben master'ımı kuzineyle yapıyorum. Ben her gün her gün evi ısıtmak için ateş yakıyorum.
Ay ateşi icat etti.
Kalorifer yok evimizde.
Aa, ay çok şey aman ha.
<laughs> Olduk mu? Tamam arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Olduk herhalde.
Normalde outdoor'da kek falan pişirilmez. Fakat biz <laughs> şu elimde görmüş olduğunuz ürün. <laughs> Yani biz şöyle düşündük.
Hayır öyle diyeceksin. Zehra tutturdu.
Zehra tutturdu outdoor olacak Castagnaccio.
<laughs> Castagnaccio.
Buraya uygun tarifler vardır.
Castagnaccio için.
Uygun olmayan tarifler vardır.
<laughs> Biz olmayanı başaracağız işte.
Neyse ben şöyle düşündüm.
Hı, geçer sıkarsa yap. Herkes menemen yapıyor. Bunu yapın sıkarsa.
Hadi gerçi herkes menemen yapıyor arkadaşlar. Vision. <laughs> Biraz. Neyse. Ee, ben düşündüm arkadaşımı, güzel arkadaşımı kırmamak için ne yapabilirim? Ee, ben Maria usulü yapacağım. Bu arada ben Maria usulü İtalyanca nasıl söyleniyor biliyor musunuz? Bagno Maria.
Aa, banyonun... Ha.
Bagno Maria. Maria'yı banyoya yatırmak gibi bir şey. Ee, ben buna, bunu oturtacağım. Yani bunun içinde olacak kek. Ve bunu oturtacağım. Bunu da üzerine koyacağım. Bu delikli üzerine çok su birikmemesini umuyorum. Beraber göreceğiz bunu. Bunun içinde normalde ben tencerede kek pişiriyorum çünkü böyle oturtarak içine. Şimdi bunu bakalım.
Biz küçükken düdüklü tencere şey, kek pişirirdi annemler. <laughs> bin dokuz yüz seksenlerde çok modaydı o.
Böyle <laughs> seksenlerde.
Tabii seksenler deyince benim yaşım ortaya çıkıyor. E, doksanlarda modaydı.
<laughs> Ben o zaman daha doğmamıştım.
Tamam, tutacağım.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Bunlar böyle kamp malzemeleri. İşte kamp yapan herkes biliyordur bunları.
Benim kamp malzemelerim. Benim, ben kampa gidiyordum bunlarla.
Zehra'nın tam senin. <laughs> Okey. Ee, su koyacağım.
Kanal da benim.
Bu arada benim kabım küçük olduğu için ne yapacağım? Reçeteyi yarım ölçü yapacağım. Bunu aşçı olan arkadaşlarım anladı. Diğerleri de anlamaya yakın, açıklayacağım sonra.
Niye ben de anladım?
Sen aşırı zeki olduğun için sen kendini ortalamayla mı kıyaslıyorsun ya?
Ay, evet.
<laughs> Şu artık hiç kimse bizi izlemeyecek.
Evet.
Neyse, bu su. Suyun içine böyle şu kadarcık tuz.
Ben de öğreniyorum. Bir pinçik.
Evet. Ee, bunun içinde şeker yok. O yüzden böyle. Ben bunun içine çok az yağ koyacağım. Kalan yağı şey için, e, kabı yağlamak için kullanacağım. Biraz zeytinyağı. Biraz daha zeytinyağı. Zeytinyağından hiç zarar gelmez. Tabii sen bunun için görmüyorsun ama görecek bir şey yok. Suyla yağ karıştırdım. Sonra kestane unundan.
Ben çekeyim mi? Ondan sonra kamera arkası mı önümü karıştırıyorlar ama.
Ya evet arkadaşlar, biz çok <laughs> konuştuğumuz için herkes zannediyor ki bunlar kamera arkası.
Dur bir şey söyleyeceğim.
Önde çok amatör bir şey var. Hiç profesyonel değil ama onlardan zaten çok var.
Çok affedersiniz, buradan şey yapıyorum. Bunu çekeceğim.
Okey.
Karıştır hadi.
Ee, normalde sekiz yüz suya işte beş yüz un konuluyor. Ben iki yüz elli una dört yüz su koyacağım. Yani ikisini de yarısını alıyorum.
Aa, bak güzel oluyor aslında. Bak hem seni engellemiyorum.
Beni engellemediğini düşünüyor.
Hem ben çıkıyorum. Hem ben çıkıyorum.
Böyle bu e, krep unu gibi bir şey olacak. Pardon, krep hamuru gibi, krep unu değil. <laughs> Krep hamuru gibi çok akışkan olacak. Ben şimdi bunu topaklar eriyince biraz daha ekleyeceğim yavaş yavaş.
Aa, sen ölçmelere göz kararı koyabiliyorsun tabii. Ay şef.
Benim elim artık şey, hassas terazi gibi.
Ay şef gibisin.
Bunu gerçekten ama ger- gerçeklik olsun diye söylemiyorum öyle. Evde sürekli iddiaya giriyoruz.
Yok be, şefler öyle oluyor.
Sence bu ne kadar falan diye soru işareti yapıyoruz. Böyle küçük şeylerle eğleniyoruz.
Onu sonra atacağız galiba.
Hayır, yarısının içine yarısının üstüne koyuyorsun canım.
Ha pardon. Ne bak.
Lütfen.
Ay!
Otur sıfır.
Ben, benim Instagram kanalım var, tamam mı? Ben biliyorum her şeyi.
Bir de biz demiştik ki biz şey olarak kuru erik koyacağız. O kuru erikleri doğramıştım. Onları atacağım şimdi.
Hepsini mi?
Bu doğradıklarımın hepsine biraz tatlı olacak bununla.
Ya onun üstüne ayırmıyorum ki. Rozmario'yu şey mi koyacağız?
Gerçi biz şu an fırında pişirmeyeceğimiz için üzerine atıp ve üzerinde yakma ihtimalimiz yok. Çünkü üzeri muhtemelen nemli olacak böyle benmaride pişirdiğimiz için ama yine de okey.
Değişik olaylar oluyor orada.
Tamam, böyle bir krep hamuru gibi bir hamurumuz oldu. Bu artık hazır.
Evet arkadaşlar, tepsimize Gülşen Hanım Castagnaccio'muzu hamurunu ekledi. Ya daha doğrusu hamur mu deniyor buna? Karışımını.
Evet, yani krep hamuru gibi <laughs> hamur gibi.
Çok hamur gibi ekledi.
Evet.
Evet, styling'i de yaptı ve söz sizde efendim.
Şimdi bu buna bahsettiğimiz gibi biraz su koyacağım.
Hı hı.
Çok değil. Sonra azaldıkça bunu ekleyebilirim. Castagnaccio buraya oturtuyorum. Ve üzerine böyle delikli, yani bunun burada biriken nemi üzerine damlacık olarak düşüreceğini düşünüyorum ama onu kontrol edeceğiz artık.
Artık
Artık ona ona bakacağız.
olduğu kadar olmadığı kadar şeklinde.
Ha, pardon. Okey. Şimdi bunu
Evet, şimdi gidiyoruz. Dadananam, kızımızın yanından geçiyoruz. Yes. Ay dur, ben seni, <laughs> seni engellermişim. Şöyle geleyim.
bunun biraz daha köz olması gerekiyor ama ben birazdan biteceğini düşünerek bunu buraya yerleştirdim.
Ay Sarah Glover gibi olduk. Böyle şimdi bekleyeceğiz. Bakalım neler olacak.
Evet.
Doğada Castagnaccio. Birazcık daha su ekledik. Böyle kuşlar, böcekler sesli eşliğinde. Karşıda lamole falan. Bakalım bizim arkadaş yavaş yavaş pişiyor. Sonuç ne olacak hep beraber göreceğiz.
Evet, hep birlikte göreceğiz.
Aynen. Yes!
Evet, böyle koyu bir kahverengiye dönmesi lazım. Julian dediği gibi sonbahar rengi olmalı. Kenarlardan pişip ortaya doğru işte cheesecake gibi ortası hala jel kıvamında. Hepsi kahverengi olunca artık alacağız ateşten.
Julia dedi de Julia's Kitchen, bizim İtalyanca öğreten Julia değil.
Ha, bizim Julia değil, Julia.
Julia Scapacciata ama ne öyle bir ismi olan şey.
Kapıyorum.
Evet, çok güzel pişiyor. Bakın bu da şeyimiz, düzeneğimiz.
Bakın güneş batıyor.
Düzeneğimiz. Bu da cik cik şeyler. Evet, güneş batıyor. Battı ya da. Sonbaharın tatlı tatlı renkleri. Çok çok güzel burası. Bakın bağdaki üzümler falan hepsi toplandı. Zeytinler toplanıyor. Neredeyse bitecek. Böyle doğa uykuya geçecek. Şurada çok güzel bir renk var ama tabii ki hani benim kameram çok böyle yüksek çözünürlüklü değil. Böyle bordo gibi bir renk hakim. Şu anda akşamüstü güneş batarken öyle bir yansıma yapıyor. Harika. Kuşların sesini duyuyor musunuz? Ben susarsam duyacaksınız. Şuradaki de şefimiz. Cik cik. Castagnacciomuz pişti. Vallahi yaptık. Yani sabreden derviş muradına ermiş. Bakın şu düzenekte Castagnacio'yu pişirdi Gülşen'cim. Ellerinize sağlık Gülşen Hanım.
Bakalım.
Kim o?
Bak bak.
Vay!
Ha, çok az yapışmış altlara göre.
E yani o kadar olacak.
Okey. Bunu şimdi ters çevirip geri yağının üzerine koyacağım. Tamam mı?
Vay süper.
Yip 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 yip. Yup.
Da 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 da.
Ta-da-da. Bizimkisi biraz kalın Castagnaccio oldu. Normalde incecik oluyor ama artık olacak bir şey yok.
Evet, kalın oldu.
Ay süper, ellerinize sağlık Gülşen Hanım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Birazdan da yiyeceğiz şimdi. Muhamızı da koyduk şeyin üstüne.
Muha.
Ocağımızın üstüne ve şimdi birazdan da kahve eşliğinde Castagnacciomuz'u içeceğiz. Bakın dört, dört ayaklı misafir var orada. Geziyor. Şu arkadaki Bienal eserini. Aa, kaldırmışım Bienal eserimi ama.
E, sobayı yakacaksın.
<laughs> Tüh. Şu arkası neyse o fotoğrafı sonra bir yerde paylaşırım. Gülşen ellerinize <laughs> sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Duygu ve Timi de geldi böyle. Esremiz falan. Kediler, köpekler hep beraber ortaya koyduk Castagnacciomuz'u. Çok tatlı oldu böyle. <laughs> Kır kahvemizi de içiyoruz şeyi.
Chianti köylerinde böyle işte gece.
Duygu bari sen ye de e, tat bizim şeyimizi.
Duygucuğum tadım yaparsın.
Tat biraz ya. Biz çünkü yediğimiz her şeyi beğeniyoruz.
Ben şey gibi olmadı mı? Komşu da pişer bize de düşer gibi olmadı mı?
Aynen. Kah- kahve
Gerçekten oldu.
En sonuna geldi.
sponsorumuz ama kahveyi siz getirdiniz.
Bir e, Türk deyimini daha yerine getirdik.
Bakın Esme de bakıyor bize.
I'm trying.
Okay.
Hadi.
Let's see. Timmy, would you like to give some points to our cake? Like five stars.
I can give five stars.
<laughs> Can you try?
Let's see.
Bakar mısın? Baştan söylüyoruz beş yıldız verdi. Bak Esme de bakıyor. It's without sugar by the way.
İsmi çünkü yemek istiyor. Bak çatalı istiyor. <laughs>
Güzel olmuş. Helva gibi tadı böyle.
Mm.
Değil mi? İşte kestane helvası gibi bir şey yani.
Hı hı.
Un helvasının kestane helvası gibi bir şey.
Un efsanesi, evet aynen onun ama şekersizi. Arkadaşlar burada da
Evet.
Ama şeker oranı da
videomuzu bitiriyoruz. Gülşen'e teşekkür ediyorum. Ee, bir başka yemek videosuna görüşmek üzere.
Very nice.
Beğendiniz mi? Five stars?
Five stars.
Five?
Turkish, please.
Five out of five.
Can you say something in Turkish?
Ellerine sağlık, çok güzel.
Ah, <laughs> harika.
Aa, afiyet olsun. <laughs>
Haydi bye bye.